Fatma Hocam, projenizden bahseder misiniz?
E, projemizin adı e, Bir Bayramlık Çokça Mutluluk. Okulumuzdaki e, gönüllü öğretmenlerden oluşan yardım komisyonu olarak bir toplantı gerçekleştirdik. E, toplantıda e, projenin amaçlarını, hedeflerini, e, takvimini belirledik ve çalışmaya başladık. Amaç olarak e, Adıyaman'da üç on bir yaş arasında e, çocuklara bayramlık göndermek vardı. Hedefimizi ise e, yüz elli tane bayramlık hazırlamak olarak belirledik e, ve kampanyayı yaklaşık iki haftalık bir süreye yaydık. Toplantıda aldığımız kararlar sonrasında vakit kaybetmeden projemizin afişini hazırlayıp duyurusuna başladık. Başta niyetimiz yüz elli bayramlıktı fakat kampanyanın sekizinci gününde gelen ürünlerde gördük ki biz bunu fazla fazla aşabilecek durumdayız. Bugün projemizin ikinci haftası. Gelen ürünler paketlenmeye devam ediyor ve yaklaşık iki yüz elli paket bayramlığı biz bir taraftan paketleyip diğer taraftan koliliyoruz. Öğrencilerimizden aldığımız küçük notları yine paketlere ekledik.
Bizler Şehit Erhan Dural Anadolu İmam Hatip Lisesi çatısı altında niyetlendiğimiz her güzel işte olduğu gibi bu kampanya sürecinde de bizi destekleyen ve teşvik eden değerli okul müdürümüz Yaşar Keskin'e, kampanyayı heyecanla sahiplenen sevgili öğrencilerimize ve değerli velilerine
ve bayramlıkların toplanmasından paketlenmesine, kolilenmesine her aşamada emeği olan okulumuzun kıymetli öğretmenlerine teşekkür ediyoruz. Hayırlı bayramlar.
Burada ne yapıyoruz ve neler hissediyorsun? Bize birazcık bahsetmek ister misin?
Bu hediyeleri paketlediğim için çok mutluyum. İnşallah e, sizi sevindirebiliriz ve hediyelerimizi beğenirsiniz.
Senin de duygularını ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Arkadaşlarıma yardım ettiğim için çok mutluyum. İnşallah beğenirler. Yani bunları paketlerken bile çok mutlu oluyoruz.
Ravzacığım, sen neler yaptın bu kampanya için?
Ee, ben hazırladığım hediyelerin içine mektup koydum. İnşallah gönderdiğim kişi mektubumu, ay, mektubumu alıp çok mutlu olur. Ee, onların bayramlarını buradan kutluyorum. Notum da burada.